Uzun bir aradan sonra hepinize yeni bir video ile beraber merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber başlıktan da görmüş olduğunuz gibi e, Valorant'tan şampiyon skin'i aldım. E, bu bıçak skin'i. Bunun oyun içi halini, işte e, kullanılışını, nasıl olduğunu, hani almak isteyenlerin aklında soru işareti kalmaması için bu tarz bir video yapmayı düşündüm. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip aşağıdan da kanala abone olmayı unutmayın. O zaman daha fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Ee, bunun oyun içindeki fiyatı iki yüz ile üç yüz elli şey iki yüz elli ile üç yüz arası değişmektedir. Tam olarak ben de fiyatını hatırlamıyorum ne kadar aldığımı. Ee, fiyatları o civarlarında. Her neyse ben size şöyle skin'i göstereyim. İlk önce bıçağın çekilişini göstereyim şöyle. Şöyle silahtan bıçağa geçince böyle geçiyor. Bu benim çok hoşuma gidiyor bu arada. Şöyle geçişi. Ardından incelemek istediğinizde de Y tuşuna basınca böyle gösteriyor. Siz ne zaman bozarsanız o zaman bozuluyor, yani durmuyor hiçbir şekilde. Ardından şöyle üst üste basarsanız böyle bir e, görünüş oluyor. Bu da çok hoşuma gidiyor benim. Dediğim gibi bunu bozmazsanız bu böyle sabaha kadar sallar yani. Ardından sol tıkla böyle vuruyor. Sonra sağ tıkla böyle vuruyor. Şöyle sanki suratına yumruk atıyormuş gibi. Şu şekilde. Ama sanki sağ tıkı birazcık yavaş atıyormuş gibime geliyor bana. Neden böyle? Böyle bir hissiyat e, veriyor. Onu anlamış değilim. Acaba tüm bıçaklardan böyle? Şu an ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Aslında solda da aynı şekilde. Sol tık da birazcık yavaş gibi. Evet, görmüş olduğunuz gibi bıçağımız bu şekilde. Almak isteyenler ve kafasında soru işareti kalanlar varsa ben aldım. Hani e, pişman olacağımı düşünüyordum ama hiç pişman olmadım. İyi ki de almışım. Çünkü gayet güzel bir bıçak. Hani sevebileceğini, herkesin sevebileceğine inanıyorum. Yani karambit seviyorsanız bunu da yüzde yüz seversiniz. Öyle söyleyeyim size. Gayet güzel bir bıçak. Hani parasını da hak ediyor mu? Hak ediyor sayılır. Güzel bıçak yani, alınabilir bu bıçak. Her neyse, umarım kafanızdaki soru işaretleri bir nebze de olsa geçmiştir. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bu tarz videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.